Kalbin rüzgarın fısıltısıyla atıyorsa, ruhun sessizlikte gölgeler buluyorsa, Neruda'nın ruhu sana dokundu demektir. 1904 yılında Şili'de Ricardo Eliécer Neftalí Reyes Basoalto ismiyle doğan Neruda, daha sonra tüm dünya tarafından Pablo Neruda olarak tanınacaktı. İlk şiirsel girişimi Crepusculario 1923'te gün yüzüne çıktı ve sadece bir yıl sonra 20 aşk şiiri ve bir umutsuzluk şarkısı ile dünyayı büyüledi. 1927 ve 1935 yılları arasında Asya ve Avrupa'daki diplomasi koridorlarından İspanya İç Savaşı'nın kalbine, Cumhuriyet için dizeler kaleme aldığı bu dönemde Neruda'nın hayatı da eserleri kadar şiirseldi. 1945'te senatör seçildi ve Komünist Parti'ye katıldı. Sesi çok güçlü hale gelince 1949'da sürgüne gönderildi. Yine de ruhu kırılmadı, sınırları aşan dizelerinde özgürce dolaştı. 1971'de şiirsel dehası Nobel Edebiyat Ödülü ile taçlandırıldı. Bu, sözlerinin dünya çapında ne kadar derin bir yankı uyandırdığının bir kanıtıydı. 1973'te vefat ettiğinde sadece şiirler değil, karanlıkta ışık arayan kalpler için bir fener bıraktı. Bize şiirin sadece okunmadığını, aynı zamanda derinden hissedildiğini hatırlattı.